İlköğretim Haftası Çelenk Sunma Programı nedeniyle toplanmış bulunmaktayız.
Mekanlar içindekilerle anlam kazanır. Okullarımız, dersliklerimiz, çocuklarımızın cıvıl cıvıl sesleriyle yeniden anlam kazandı. Hepinize bu anlamda yeni, sağlıklı, mutlu başlangıçlar diliyorum. Eğitim tabii ki sadece ders vermek değildir. Bir bireyin iç yeteneklerini genişletme sanatıdır. Bu bilinç ve bu sevgiyle başladığımız eğitim öğretim yılımızın başarıları da beraberinde getireceğine inancımız sonsuzdur. Eğitim satırlara sığmayacak kadar derin ve yaşamın içinde hayat bulan insan kadar canlı ve değişken bir yapıdır. Modern çağda eğitim bir toplumu millet haline getiren temel kurumdur. Öte yandan günümüz dünyasında bir milletin geleceğini teminat altına alması ancak nitelikli bir eğitimle mümkündür. doksan altı derslik dört temel eğitim yatırımı, seksen derslik on anaokulu, sekiz, sekiz derslik bir, bir özel eğitim anaokulu, elli altı derslikli iki mesleki teknik Anadolu Lisesi, dört atölye, bir spor salonu ise yatırım programından onaylanmış, toplam yatırım bedeli üç yüz otuz milyon T L'dir. Bu sonuçta emeği geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Mustafa Şentop, Tekirdağ Valimiz Aziz Yıldırım, İl Milli Eğitim Müdürümüz Ersan Ulusan, Belediye Başkanımıza, hayırseverlerimize ve tüm Maarif ailesine teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle bu yatırımlarımızın Kaymakamımız Nazmi Günlü liderliğinde şantiye dönüşüp okul olacağından hiçbir şüphemiz yoktur. Mevcut okul stoğumuzun güçlendirilerek, güçlendirerek yenilemesine de devam ediyoruz. beş okulumuzun deprem güçlendirmesi devletimiz tarafından, dört okulumuz hayırseverlerimiz tarafından tamamlanmıştır. Veliköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ve Atatürk İlkokulu ek bina güçlendirme ihale ilanı bugünkü gazetelerde çıkmış olup ihale tarihi yirmi sekiz Eylül'dür. Yaz tatili boyunca okul sıralarımızın tamirat, temizleme, vernikleme işlerinin tamamı yapılmış, temel eğitimde on bin, çevre dostu okul projelerinde yer alan tüm okullarımızın ihtiyaçları giderilmiştir. dört yüz bin ücretsiz ders kitabı öğrencilerimize dağıtılmış, yardımcı kaynakların dağıtımı bugün itibariyle tamamlanmıştır. Okul bazlı bütçe uygulamasıyla tüm okullarımızın hesabına temizlik kırtasiye ödenekleri gönderilmiş, ihtiyaçları giderilmiştir. Sadece ilk kez eğitim öğretime açılan Müjgan Serkan Karagöz Ortaokulu'na bir milyon on bin T L donatım ödeneği gelmiştir. Okullarımızın ihtiyaçlarının karşılanması için yaz boyunca toplamda gelen ödenek sayısı beş milyon T L'dir.
TÜBİTAK projelerinde Teknofest'te, L G S, T Y T, A Y T, bütün mesleki teknik Anadolu liselerimizin adeta bir fabrika gibi çalışarak üç yüz bin T L olan döner sermayeye bağlı üretim cirolarının yedi buçuk milyona ulaşması, faydalı model, marka, patent çalışmaları, on iki bin altı yüz öğrencimizin ilçemizde üniversite sınavına girmesi hepsi bu dönemde başarıyla gerçekleşmiştir. Bugün itibariyle Çerkezköy'ümüzde dört bin üç yüz kırk altı okul öncesi, bu rakam bir yıl önce iki bin dokuz yüz altmış üçtü. on beş bin beş yüz elli dokuz ilkokul, geçen yıl on dört bin iki yüz doksan dört idi bu rakam. on üç bin dokuz yüz altmış sekiz ortaokul, geçen yıl on iki bin beş yüz yirmi üçtü. beş yüz yirmi bir Fen Lisesi, beş bin altı yüz elli sekiz Anadolu Lisesi, bin dört yüz elli dokuz Anadolu İmam Hatip Lisesi, yüz yetmiş özel eğitim, üç bin yedi yüz elli bir mesleki eğitim öğrencisi olmak üzere toplam kırk beş bin dört yüz otuz iki öğrenci eğitim almaktadır. Bu sayı iki bin on yedide otuz iki bin, iki bin on sekizde otuz beş bin, iki bin yirmi bir kırk bir bin altı yüz doksan yedi idi. Bugün kırk beş bin dört yüz otuz iki. Sadece ilkokul birinci sınıfa kaydolan öğrenci sayısı iki bin yirmide üç bin yüz yirmi iki, iki bin yirmi bir dört bin iki yüz elli altı, bu yıl ise dört bin beş yüz ikidir. Bu rakamlar Çerkezköy için her daim okul ihtiyacı olduğunun da delilidir.
Okur yazar her Türk oğlu, yükselmenin budur yolu. Biz okullu çocuklarız, hem çalışır hem oynarız. Kağıt, kalem, kitap, defter, bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler. Biz okullu çocuklarız. Okula başladık, heya okula başladık. Okula başladık, heya okula başladık. Sevgili öğretmenim, günaydın size. Sevgili kardeşlerim, günaydın size. Okula başladık. Çok güzel, çalışmak güzel. Derslerimiz pek güzel, yaşamı sevdiler. Derslerimiz çok güzel, çalışmak güzel.
Okulumuza hoş geldiniz.